Evet, merhaba arkadaşlar. Birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemler dersiyle karşınızdayım. Hiç muhabbeti uzatmayalım. Biliyorsunuz T Y T ağırlıklı bir çalışmaya dönmeye karar verdim bu son değişikliklerden sonra. Şimdi e, hem dokuzuncu sınıflar için e, ciddi bir tekrar dersi olacak. Hem de e, sınava hazırlık grupları Y K S ve on ikinci sınıfa e, giden öğrencilerimiz, Y K S kursuna hazırlanan öğrencilerimiz için ciddi bir çalışma olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ee, sizden tek isteğim, lütfen moralinizi yüksek tutun arkadaşlar. Biz birlikteyiz, bir olacağız. En iyisini yapacağız diyelim arkadaşlar. Hemen başlayalım. Birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemler dedik. Şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Burada diyor ki A ve B reel sayıların elemanı A sıfırdan farklı olmak üzere. Çünkü A sıfır olursa burada birinci dereceden bir denklem kalmaz. Aslında denklem kalmaz. Bu yüzden burada A sıfırdan farklı olmak zorunda. Bunun denkleminin çözüm kümesi x eşittir eksi b bölü a şeklindedir. Ve biz bu çözüm kümesini eksi b bölü a olarak gösteririz arkadaşlar. Hemen burayla ilgili bir e, muhabbete bakalım, örneğe bakalım. Denklemi x'e bağlı birinci dereceden bir denklem. E burada y'li bir ifade var. Ben bu y'li ifadeyi ne yaparım? Sıfıra eşitlerim. K eksi dört eşittir sıfır dediğim zaman k eşittir dört benim için e, ne yapacaktır? İfadeyi birinci dereceden bir denkleme dönüştürecektir. E o zaman e, K'yı buldum dört. Çözüm kümesini istiyor. K'yı bulduktan sonra bir yerine yazalım. Denklemimiz ne hale geldi? üç x artı altı eşittir sıfır haline geldi arkadaşlar. Bu denklemin çözümünü biliyoruz. Çözüm kümesini biliyoruz ama ben yine de hatırlatmak istiyorum. Diyorum ki artı altıyı karşıya attım. Eksi altı diye geçti. üç x eşittir eksi altı. Her tarafı üçe böldüm. X eşittir eksi iki bizim için cevaptır arkadaşlar. Çözüm kümesini bulmuş olduk. Denklemi birinci derecedenmiş. E bunların ne işi var burada o zaman? X küpler, x kareler. Bunları ne yapalım arkadaşlar? Yok etmeye çalışalım. Diyelim ki a artı üç eşittir sıfırdan a eşittir eksi üç. B eksi iki eşittir sıfırdan b eşittir iki. Bunlar bir kenarda kalsın. Şimdi denklemin düzenli halini yazmam gerekiyor. iki x eksi a gördüğüm yere eksi üç yazıyorum. Artı b gördüğüm yere artı iki yazıyorum arkadaşlar. B gördüğüm yere artı iki yazıyorum. Eksi bir eşittir sıfır. Denklemin son hali iki x artı üç artı iki eksi bir eşittir sıfır olmadı mı? Yani iki x eşittir. Şimdi üç iki daha beş. bir çıktı dört. Karşıya attım. Eksi dört diye geçti. X eşittir. Eksi dört bölü ikiden eksi iki gelmiş oldu. Var mı sorun kardeşim? Var mı? Geçiyoruz.
Şimdiki örneğimizde üç x eksi on iki eşittir sıfır denkleminin çözüm kümesini doğal sayılarda, efendime söyleyeyim tam sayılarda, rasyonel ve reel sayılarda bulunuz arkadaşlar. Şimdi sayı kümelerini kısaca bir hatırlayalım. En içeride sayma sayıları vardı. Bunun dışında ne var arkadaşlar? Doğal sayılar var. Sıfır eklersem eğer. Bunun dışında tam sayılar var. Negatif sayılar da var işin içinde. Bunun dışında rasyonel sayılar var. İçine kesirli ifadeler girdiği için. En dışta da arkadaşlar reel sayılar var. İçine ne girdiği için? İrrasyonel ifadeler girdiği için. Şimdi bir kere bizim bulduğumuz bir ifade eğer e, sayma sayısı ya da doğal sayıysa bu kümelerin hepsinin ayrı ayrı elemanıdır. Doğru mu arkadaşlar? Şimdi uzatmayalım. Diyelim ki üç x eksi on iki eşittir sıfır. on ikiyi karşıya attım, üç x eşittir on iki. Her tarafı üçe böldüm, x eşittir dört arkadaşlar. dört bir doğal sayı mı? Evet. O zaman doğal sayılardaki çözüm kümesi de dörttür. Tam sayılardaki çözüm kümesi de dörttür. Rasyonel sayılardaki de dörttür. Reel sayılardaki de dörttür arkadaşlar dedik. Geçtik. üç x eksi on bir eşittir sıfır denkleminin çözüm kümesini doğal sayılarda, tam sayılarda, rasyonel sayılarda ve reel sayılarda bulunuz demişiz. Şöyle söyleyeyim. üç x eksi on bir eşittir sıfır ya. Ben bu eksi on biri karşıya attım. üç x eşittir artı on bir ya. Her tarafı üçe böldüm. X eşittir on bir bölü üç olmaz mı? Oldu. Bu on bir bölü üç doğal sayıların bir elemanı mı? Hayır. O zaman burası boş küme. Tam sayıların bir elemanı mı? Hayır. O zaman burası da boş küme. E, rasyonel sayıların elemanı evet. Reel sayıların elemanı evet. Bu ikisinde de çözüm kümesi ne olacaktır? on bir bölü üç olacaktır ama diğerlerinde çözüm kümesi boş küme olacaktır arkadaşlar. Denkleminin çözüm kümesini bulunuz. Şunu bir dağıtalım içeriye hızlıca. Ne yapıyoruz? Çarpma işlemi. Çarptım eksi on iki x. Eksi ile artın çarpımı eksidir. Eksi yirmi dört eşittir. Çarptım eksi on iki x. Çarptım artı on sekiz arkadaşlar. Şimdi eksi on iki x'ler birbirini götürdü. Eşitliğin biri sağında birinin solunda olduğu için birbirini götürdüler, dengelediler. Benim karşıma ne çıktı? Eksi yirmi dört eşittir artı on sekiz gibi doğru olmayan bir eşitlik çıktı. O zaman böyle bir denklemin çözüm kümesi yoktur arkadaşlar. Bulduğunuz şeyin, bulduğunuz şeyin çözüm kümesi ne oldu arkadaşım? Boş küme olmuş oldu. Hocam hangi durumda boş küme olur, hangi durumda reel sayı olur? Bu duruma değinelim biraz. Şöyle söyleyeyim. Eğer bulduğunuz ifadede x'li bir şey varsa zaten çözüm kümesi bulduğunuz şeydir. Mesela x eşittir a'dır. Ya da x'li bir şey yoksa bütün x'ler bu sorudaki gibi birbirini götürdü. Sizin karşınıza doğru olan bir eşitlik çıktığı zaman arkadaşlar, yani beş eşittir beş gibi, yedi eşittir yedi gibi, sıfır eşittir sıfır gibi doğru olan bir eşitlik çıktığı zaman çözüm kümesi reel sayılardır. Yani siz buraya ne yazarsanız yazın bu sonucu sağlayacaktır. Ama karşınıza yanlış bir eşitlik çıktı. iki eşittir beş doğru değil. Ya da buradaki gibi eksi yirmi dört eşittir on sekiz. Bunlar doğru değil arkadaşlar. Doğru olmayan eşitlikler çıktığı zaman da çözüm kümemiz boş küme olmuş olacak arkadaşlar.
Bir diğer örnek denklemin çözüm kümesini bulunuz. Bir dağıtalım içeriye, Allah ne verdiyse üç kere iki altı x artı üç kere dört on iki eşittir. iki kere üç altı x artı burası ne yapar? on iki yapar. altı x'ler birbirini götürdü. on iki eşittir on iki gibi bir eşitlik çıktı mı? Çıktı arkadaşlar. Doğru bir eşitlik mi? Doğru bir eşitlik. O zaman ben burada çözüm kümesine bütün reel sayılar diyebilir miyim? Diyebilirim. İnanmasanız deneyin arkadaşlar. Biriniz yerine üç yazın, biriniz beş yazın, biriniz yirmi yazın. Her türlü bu eşitlik doğru çıkacaktır diyelim. Geçtik bir diğer sorumuza. Denklemin çözüm kümesi eksi iki olduğuna göre bu ne demek? Abi x gördüğün yere götür eksi iki yaz. X gördüğüm yere ben eksi iki yazarsam eğer iki a eksi beş çarpı x gördüğüm yere eksi iki yazıyorum. Artı on iki eşittir sıfır geldi arkadaşım. Şimdi eksi ikiyi dağıtalım içeriye. Eksi dört a, şunu dağıttım, burayla çarptım. Tekrar burayla çarpıyorum. Artı on artı on iki eşittir sıfır demişiz. Şimdi eksi dört a'yı karşıya atalım. Artı dört a diye geçsin. Bu tarafta kim var? yirmi iki var. A eşittir yirmi iki bölü dört oldu mu arkadaşlar? Oldu. Yani on bir bölü iki bizim için doğru cevaptır dedik. Aşağıdaki denklemlerin gerçek sayılardaki çözüm kümesini bulunuz arkadaşlar. Öncelikle bu tarz sorularda kesinlikle ne yapmamız lazım? En içeriden başlamamız lazım. Şu eksiği dağıttım. Şurası ne yapar? Bakın şu köşeli parantezi aynen aşağıya yazdım. iki x eksiği dağıttım içeriye. Eksi x artı üç oldu arkadaşlar. Buradaki işlemi yaparsam x artı üç mü? X artı üç. Şimdi sorunun yeni hali şöyle olmadı mı? Başta üç x artı birim var. Eksi. Köşeli parantez içini bulduğum sonuç kaçtı? X artı üçtü. Eşittir üç eksi x arkadaşlar. Tekrardan bu eksi içeri dağıtıyorum. Diyorum ki üç x artı bir eksi x eksi üç eşittir üç eksi x. İsterseniz hemen bu x'leri birbirine götürün. İsterseniz bu tarafta işlem yapın. Fark etmez arkadaşlar. üç x artı bir burası. Şimdi e, bilinmeyen ifade kim var? üç x var yazdım. bir eksi üç. Sonuç ne geldi? Eksi iki. Eşittir kaç? üçe arkadaşlar. Karşıya attım. üç x eşittir beş geldi. Her tarafı üçe bölüyorum. X eşittir beş bölü üç gelmiş oldu arkadaşlar. Denkleminin çözüm kümesini bulunuz. B şıkkı için ne konuşacağız arkadaşlar? B şıkkında kesinlikle önce bir payda eşitlemem lazım. Ben bu payda eşitliğini nasıl yaparım? Galiba yirmide paydalar eşitlenir. Ben bunu dört ile, bunu beş ile, bunu da on ile genişlettiğimi düşüneyim. Şimdi arkadaşlar şöyle uzun uzun bir işlemimizi yapalım ama dikkatli dinleyin. dört kere on üç ne yapar arkadaşlar? elli iki x artı. Hocam niye direkt artı yazdınız? Zaten bu ifadeler ortak. Ben paydalarını eşitledim. Artık payları ne yapabilirim? Ortak payda üzerinde yazabilirim.
E şurası beş kere iki çarpım durumuna gelir on olur. on x eksi otuz. Doğru mu arkadaşlar? on x eksi otuz artı buradaki onu bununla çarparım, bununla çarparım. Artı on x artı on arkadaşlar. Bölü kaç? Bölü yirmi. Sonuç kaç gelecek? bir gelecek. Sorun yok sanırım buraya kadar. Şimdi elli iki x, on x daha altmış iki x, on daha yetmiş iki x arkadaşlar. yetmiş iki x artı şurada sabit olan kim var? Eksi otuz, bir de artı on var arkadaşlar. Toplarsak eksi yirmi yapmış oldu. Bölü yirmi diyecektim. İçler dışlardan buradaki yirmi buraya çarpı olarak geçti. yirmi çarpı birden sonuç ne geldi? yirmi geldi. Eksi yirmiyi karşıya attım. Artı yirmi diye geçti. yirmi artı yirmiden ne yapar? kırk yapar. Her tarafı yetmiş ikiye bölersek eğer kırk bölü yetmiş iki bizim cevabımızdır. beş bölü dokuz. Hocam beş bölü dokuz nasıl oldu? sekize böldüm beş, sekize böldüm dokuz diyelim arkadaşlar. Denkleminin çözüm kümesini bulunuz demişiz. Şimdi arkadaşlar bakın burada x'i yalnız bırakacağız. X'i yalnız bıraktığımızda bizim için aslında çözüm kümesini elde etmiş oluruz. Ben şöyle söyleyeyim. Bu tarz sorularda paydası eşit olanları bir araya toplamak her zaman mantıklıdır. Ama ya hocam ben onunla uğraşmak istemiyorum. O zaman kardeşim paydayı eşitle, belanı bul. Daha büyük bir şeyle uğraşırsın. Biz payda eşitleyip bela bulalım o zaman. Şurayı iki ile çarpalım. Şurayı iki ile çarpalım arkadaşlar. Burası ne yapar? iki x artı iki m bölü altı eşittir. X artı n bölü altı artı iki x eksi iki n bölü altı. Hepsinde paydalar eşit artık. Ben paydaları yok sayabilirim. Yani iki x artı iki m eşittir. Burası bir x, iki x de burada var. Ne yaptı? üç x yaptı. N eksi iki n. Sonuç ne gelir? Eksi n gelir arkadaşlar. X'i yalnız bırakmaya çalışıyorum. X'i karşıya atıp eksi n'i bu tarafa atarsam n artı iki m eşittir. Sonuç ne gelecektir? X gelecektir. Benim aradığım çözüm kümesi x eşittir n artı iki m'dir arkadaşlar. Hemen geçelim D şıkkına. D şıkkında diyoruz ki işleminin sonucu bir bölü üç olduğuna göre x kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada öncelikle şu kısmın işlemini yapmam lazım. Şu kısmın işlemini yapmam lazım. Ben bir payda eşitlersem burası ne yapar? iki x eksi bir bölü x yapar. Ters çevirip çarparsam eğer üç eksi x bölü iki x eksi bir yapar arkadaşlar. Bölü iki eşittir bir bölü üç. Soru bu halde mi? Evet, soru bu halde. Arkadaşlar devamını kırmızı kalemle çözmek istiyorum. Bir daha payda eşitleyelim şurada. Diyelim ki üç kere iki ne yapacaktır? altı x eksi üç eksi x bölü iki x eksi bir.
Bölü iki arkadaşlar, bu ikiyi karşıya çarpma olarak atıyorum. Eşittir iki bölü üç. Aslında sorunun büyük bir kısmı gitti. Sorunun son hali şöyle oldu mu? beş x eksi üç. Hocam beş x nereden geldi? Şuradan altı x'ten bir x çıktı. Ne kaldı? beş x kaldı. beş x eksi üç bölü iki x eksi bir eşittir iki bölü üç. Güzel bir içler dışlar çarpımı yapalım. Olayı bitirelim. üç kere beş ne yapar? on beş x. Eksi üç kere üç dokuz eşittir dört x eksi iki. Karşıya atıyorum bu tarafı. Diyorum ki arkadaşım on beş x eksi dört x eşittir. Eksi dokuz karşıya geçti. Artı dokuz eksi iki. Yani on bir x eşittir yedi. X eşittir yedi bölü on bir bizim için doğru cevaptır arkadaşlar. bir eksi bir bölü iki, bir eksi bir bölü üç, bir eksi bir bölü dört nokta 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 bir eksi bir bölü x artı bir eşittir bir bölü dokuz ise x kaçtır? Her parantezi kendi içinde ayrı ayrı değerlendirelim. iki kere bir iki bir çıktı. bir bölü iki çarpı üç kere bir üç. Bakın aslında şöyle yapıyorum. Şunu bununla çarpıp aradaki işareti kullanıyorum. Ne yapıyoruz? üç kere bir üç, bir çıktı iki bölü üç. dört kere bir dört, bir çıktı üç bölü dört çarpı nokta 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 x artı bir eksi bir bölü x artı bir arkadaşlar. Ne yaptım? Çarptım, biri çıkarmaya çalışıyorum. Sonuç ne gelecek? bir bölü dokuz gelecek arkadaşlar. Dikkat edin, ikiler, üçler, dörtler, x'ler hep sadeleşti. Geriye sol tarafta bir bölü x artı bir kaldı. Sağ tarafta bir bölü dokuz kaldı. Bir içler dışlardan olayı bitiririz. X artı bir eşittir dokuzdan x eşittir sekiz kalmış oldu dedik. Geldik bir diğer notumuza, bir diğer özelliğimize arkadaşlar. Notumuzda şöyle bir durum söz konusu. Diyor ki A, B, C, D elemanıdır R. A sıfırdan farklı, C sıfırdan farklı olmak üzere. Eğer bu şekilde kesirli bir ifadenin sonucu sıfıra eşitse üst taraf sıfırdır ama alt taraf sıfırdan farklıdır arkadaşlar. Üst taraf sıfırdır ama alt taraf sıfırdan farklıdır diyelim. Yani A x artı B eşittir sıfırdır ama C x artı D eşit değildir sıfırdır. Aşağıdaki denklemlerin gerçek sayılardaki çözüm kümesini bulunuz demişiz arkadaşlar. Şimdi üst tarafı güzel bir çarpanlarına ayıralım. X kare eksi dört kısmını X kare eksi dört kısmını x eksi iki çarpı x artı iki diye ayıralım. Çarpı iki parantezinde x eksi üç diye ayıralım. Bölü arkadaşlar x eksi iki çarpı x eksi üç diye ayıralım. Bu neye eşitmiş? Sıfıra eşitmiş arkadaşlar. Şurada gerekli sadeleştirmelerimizi yapalım. Geriye ne kaldı? X artı iki eşittir sıfır kaldı. Pay kısmını sıfıra eşitledim. Yani x eşittir eksi iki kalmış oldu arkadaşlar. X eşittir eksi iki bizim için çözüm kümesidir. Yalnız bulduğunuz sonucu ola ki bazen paydada sadeleştirmeyi gözden kaçırırsınız arkadaşlar. Bulduğunuz sonucu ne yapın? Yerine yazın. Bulduğunuz sonucu yerine yazın diyelim. Hani ola ki, ola ki paydayı sıfır yaparsa sıkıntı yaşamayın diye. Şunun paydasını eşitleyelim. Burası x artı iki ile çarpılırsa burayla aynı olur. Şurası da x eksi iki ile çarpılırsa burayla aynı olur. O zaman üst tarafı güzel bir çözelim. X artı iki ile biri çarparsam x artı iki artı. Burası zaten bir. Burası iki. Eşittir. Şurayı çarparsam üç x eksi altı. Hocam paydaları ne yaptın? Ya arkadaşım hepsinde paydalarda burada x kare eksi dört geldi. Burada x kare eksi dört geldi. Birbirini götürdüler ama paydayı sıfır yapmayacak şeyler. Artı iki ve eksi iki bulursam cevabı ona dikkat edeceğim. Ne olur ne olmaz. Şöyle söyleyelim. Bu taraf x artı dört eşittir. Şu taraf üç x eksi altı arkadaşlar. Bunu bu tarafa atarsam iki x kalır. Eksi altıyı bu tarafa atarsam artı dört diye geçer. on olur. X eşittir beş olur arkadaşlar. Tanımsız yapan bir durum var mı? Yok diyoruz ve geçiyoruz diğer bir soruya. Şimdi bakın. Burada ilk gözüme çarpan şey şu. X eksi ikiler ve iki eksi x'ler. Burada aslında paydalar eşit. Aynı şey bunda da geçerli. Dikkat edin. Şimdi ben şunu söyleyeyim size. Bunu karşıya atayım. sekiz de bu tarafa atayım. Karşıma şöyle bir durum çıksın. iki x kare eksi sekiz eşittir beş bölü beş bölü iki eksi x artı beş bölü x eksi iki. E hocam ne oldu ki? Ne anladık buradan? Şunu anladık. Bak diyoruz ki hani şuna eksiyle çarparsam burası iki x eksi x, pardon burası iki eksi x olmaz mı? Olur. E aynı ifade birbirini götürüp bu taraf sıfır olmaz mı? Oldu. Hiç kesirli ifadeyle uğraşmamış oldum. Özellikle çözümünün size uzun geldiği sorularda bunu yapın. Buna dikkat edin. Birbirini götürecek muhakkak bir şeyler koymuşlardır.
Son durumda sorumuz iki x kare eksi sekiz eşittir sıfır olmadı mı? Yani iki parantezinde x kare eksi dört olmadı mı? Bunu da düzenleyecek olursak iki çarpı x eksi iki çarpı x artı iki olmadı mı arkadaşlar? Bunun sonucu eğer sıfıra eşitse, yani şöyle söyleyelim. Burası ayrıyeten sıfır, burası ayrıyeten sıfır olmak zorunda mı? Aynen öyle. Yani x eksi iki eşittir sıfırdan x eşittir iki. Şurada x eksi, pardon x artı iki eşittir sıfırdan x eşittir eksi iki. Bitti mi? Bitmedi, yok. Yok, bitmedi. Niye? Yerine yazın dedim ya, bakın x eşittir iki yazarsanız sorun orijinalinde tanımsızlık getiriyor. X eşittir iki olamaz. Neden? Tanımsız yapıyor arkadaşım. Tanımsız. Ha, x eşittir eksi iki için problem yok. Tamam mı? Beni anladınız. Hemen diğer soruya geçelim. Bakın. Şunu karşıya atayım. Şöyle bir durum çıkacak ortaya. X kare bölü bir eksi x eksi iki x bölü x eksi bir artı iki eşittir sıfır gibi bir durum çıkacak ortaya. Şimdi ben bunu da ne yapayım? Eksiyle çarpayım. Bunu eksiyle çarparsam burası artı olur. Burası da bir eksi x olmuş olur arkadaşlar. Yani x kare artı iki x bölü bir eksi x artı iki eşittir sıfır arkadaşlar. Bir payda eşitleyelim. Şurayı bununla çarpıp toplayacağım arkadaşlar. Diyorum ki x kare artı iki x, bir ile ikiyi çarptım artı iki, bir ile eksi x'i pardon eksi x ile ikiyi çarptım eksi iki x bölü bir eksi x eşittir sıfır. Arkadaşlar paydayı sıfıra eşitleyemem ama payı sıfıra eşitlemem lazım. Eşitlemeye şuradan devam etmek istiyorum. Burası ne oldu? Artı iki x ile eksi iki x birbirini götürdü. X kare artı iki eşittir sıfır kaldı. Bunun bir çözüm kümesi yok arkadaşlar. Çünkü x kare eksi iki olamaz. Böyle bir şey yok. O zaman çözüm kümesine boş küme diyoruz arkadaşlar. Çözüm kümesine boş küme diyoruz.